Merhabalar, ben Gökhan Doğan, bir dijital sanatçıyım.
Merhabalar, ben Özge Doğan, müzisyenim.
Geçtiğimiz yıl Marmaris'te başlayan ve hızla yayılan orman yangınları tüm Türkiye gibi bizi de derinden etkiledi. 28 Temmuz ve devamında da oradaydık. 118.415 hektarlık koca ormanlık alanın yanması, on binlerce canlının evlerinden olması ve o faciada canlarından olması bir aile olarak, birey olarak ve her şeyden önce sanatçı olarak kayıtsız kalamayacağımız bir konuydu.
Bu oldukça sarsıcı bir hikayeydi. Bu hikayenin duyulması, yok sayılmaması, bu duyarlılığın çoğalması ve paylaşılması o günden bugüne hep aklımızdaydı. Doğanın, canlıların ve hepimizin maruz kaldığı bu tahribatı en iyi sanatımızla anlatabileceğimizi biliyoruz.
Bu hissiyatlarla çıktığımız yolda tahrip olan ormanlık alanların, canlıların en çarpıcı görsellerini yapay zeka sistemleriyle ve yorumlarımızla beraber dijital sanat eserlerine çevirdik.
Yine tahrip olan alanların doğal ses kayıtları ve örnekleriyle bu facianın çığlığına müziğimizle ses olmaya çalıştık.
Bu sürecin sonucunda ortaya 50 parçalık bir NFT koleksiyonu çıkardık. Bu koleksiyonu Marmaris Orman Yangınları'nın yıl dönümü 28 Temmuz'da başlayarak nftprime'ın da desteğiyle yayınlayacağız. Koleksiyondan elde edilen kazancı ise ormanlık alanların tekrardan yapılandırılması ve zarara uğramış hayvanların tedavilerinde kullanmak üzere bağışlamak istiyoruz. Proje hakkındaki bilgilendirmelere ve süreç detaylarına badqode.com üzerinden ulaşabilirsiniz. Biliyoruz ki tahribatı da en iyi sanat anlatır ve sanat hayatın her alanındaki tahribatın önüne geçmek için elimizdeki en büyük gücümüz.
Bu farkındalığın bir parçası olmak isteyen herkese şimdiden çok teşekkür ediyoruz.